yirmi dördüncü sorumuz. dört günün hava sıcaklıkları verilmiştir. Hangi gün hava sıcaklığının kaç olacağını bulabilir misin diyor. Kare alanıma baktım. Sol tarafta günler var. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Üst tarafta hava sıcaklığı var. yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz. İpuçlarını okuyalım. En sıcak ve en soğuk günler cuma ve cumartesi günleridir diyor. Şimdi baktım en sıcak ve en soğuk günler hangileri? yirmi üç derece ile yirmi dokuz derece. Yani yirmi üç ile yirmi dokuz derece iki değeri iki gün paylaşacaklar. O zaman cuma günü yirmi beşi alamaz, yirmi yediyi alamaz. Aynı şekilde cumartesi günü de bu iki değeri alamaz. Ne yapacaklar? Cuma, cumartesi yirmi üç ve yirmi dokuzu paylaşacaklar. İkisi iki değeri paylaşırsa o zaman Perşembe yirmi üçü alamaz, yirmi dokuzu da alamaz. Pazar günü de yirmi üç ile yirmi dokuzu alamaz diyebilirim. O zaman ikinci ipucunu okuyalım. Hafta sonu en sıcak günlerdir. Hafta sonu neresi? Cumartesi, pazar. Cumartesi, pazar neyi paylaşacaklar? yirmi yedi, yirmi dokuzu paylaşacaklar. Bakın cumartesi için sadece yirmi dokuz müsait. Pazar günü için de sadece yirmi yedi müsait. Bu iki değeri bu ikisi paylaştı. Pazar günü eğer yirmi yedi derece ise yirmi beş derece olamaz. Oradan çıktım. yirmi dokuzu eğer cumartesi aldıysa cuma alamaz dedim. yirmi yedi eğer pazar aldıysa perşembe alamaz dedim. Cumartesi günü yirmi dokuz derece ise cumartesi günü yirmi üç derece değildir. Kalan iki taneyi de perşembeli yirmi beş eşleşmesi, cuma ile yirmi üç eşleşmesini yaparsam olayı çözdük zannediyorum. Hemen kontrolünü yapalım. En sıcak ve en soğuk günler cuma ve cumartesi günleridir. Bakalım en soğuk yirmi dokuz yirmi üçü cuma cumartesi paylaşmış. Tamam. En sıcak günler hafta sonu yirmi yedi yirmi dokuzu cumartesi pazar paylaşmış. Tamam, yanıtımızı verelim. Perşembe günü hava sıcaklığı yirmi beş, cuma günü yirmi üç, cumartesi günü yirmi dokuz, pazar günü de yirmi yedi derece olarak söyleyebiliriz.